Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ebu Fatıma lakaplı, künyeli bir sahabe bize aktarıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle demiş: Ey Ebu Fatıma, secdeleri artır. Nitekim yüce Allah için bir secde yapan hiç kimse yoktur ki Allah onu bu secde sebebiyle bir derece yükseltmesin. Efendimiz böyle buyurdu. Bu kitap Kur'an-ı Kerim, Allahu Teala'nın bize indirdiği bu ip, bizi dünya hayatında da ahiret hayatında da kurtaracak olan, yolu gösterecek olan hidayet rehberimiz, bize kulluğu öğreten bir kitaptır. Ve bütünüyle zaten şeytan ve dostlarıyla olan kavgamız, dövüşümüz bu kulluk noktasındadır. Kulluk Allah'a mı yapılacak? Kulluk Allah'ın gayrısındakilere mi yapılacak? Savaş buradadır. Şeytan aslında herkesin kendisine kul köle olmasını ister. Onun peşine takılmamızı ister. Onun istediği bir hayatı yaşamamızı ister. Oysa Allah da bizi cennete çağırır. Çünkü Allah'ın dışında hiçbir varlık kulluk yapılacak durumda değildir. Kul olanlara kul olunmaz. Güneş Allah'ın kuludur, ay Allah'ın kuludur, gökler, yeryüzü Allah'ın kuludur ve mübarek insanlar, güzel insanlar, salih kimseler, Peygamber aleyhisselamlar Allah'ın kullarıdırlar. Melekler Allah'ın kullarıdır. Dolayısıyla kainat üzerinde insanların tanrılaştırdığı bütün varlıklar Allah'a kulluk şerefiyle dopdolu iken tutup onlara kul nasıl olunur? Kendileri acziyet içindeyken başkalarına nasıl bir faydaları olabilir? Bunların için söylüyorum. Çünkü kulluğun doruğu ortaya koyulan sembol anlamında secdedir. Kul en çok yakınlıkla duasını secdede Allah'a ulaştırır. Hoş, bütün hayat bölümlerimiz duadır ve her yerde her şekilde dua ederiz ve aynı şekilde Müslümanın her hali de kulluktur. Yani kulluğa, kul olmaya bir ara verilmez. Yemek yerken de Allah'ın kuludur bir Müslüman. Çok affedersiniz, ihtiyaç için çıktığında da taharet yapması da onun kulluğudur neticede.
Hayatın her bir bölümü, karı kocalığımız, ana babalığımız, alışverişlerimiz bir kulluk bölümüdür. Sadece namazda kul olmayız. Dolayısıyla secde kulun iki büklüm alnını yere koyması aslında bütün bir hayat anlamına gelmektedir. Hayatı Allah'a kul olarak yaşayan bir kimse hangi noktada ne şekilde durursa dursun, ister ayakta ister yürüyor olsun, ister yatıyor olsun gece uyumak için ya da gündüz, bu tavrı bir kulluk durumudur ya, sanki secde gibidir aslında. Yeter ki Allah'ı anmayı unutmasın kalp, Allah'ı söylemeyi, dile getirmeyi, zikretmeyi unutmasın dil ve Allah'ın istediğine bakmayı, Allah'ın istediğini duymayı, Allah'ın istediğini yiyip içmeyi, Allah'ın istediği yere gidip gelmeyi unutmasın. O zaman hep kulluk üzeredir. Dikkat edelim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah için bir secde yapan ifadesini kullanıyor. Yani Allah adına yapıldı mı hayat secdedir. Bütün bir hayat secde gibi yaşanmaktadır. Secdeyi bu şekilde en geniş anlamıyla bir düşünmek lazım. Hatırlayalım, Alak suresi Kur'an'ın ilk inen suresi. Dolayısıyla Allahu Teala orada bize önce okumayı emretti. Yani haberleri Allah'tan alın, bilginin kaynağı Allah'tır. Bundan sonra hayatınızla ilgili bütün soru ve sorunlarınızın çözümünü Allah'a sorun ve ona gelin, ondan öğrenin ve sonra onun gereğince bir hayat yaşadığınızda illa kavgalar olacak. Birileri gelecek, ensenize işte secde yaptığınız mahalde pislikler bırakacak, engellemeye çalışacak namaz kılarken sizi. Ama sonuçta bırak onları, dert etme ve secdeye kapan. Kulluğa kapan, Allah'ın dediği bir hayata yönel. Sure hatırlarsanız bütününde bunu söylerdi. Dolayısıyla Müslümanın okuması, davranışları, gidip gelmesi, mücadelesi, daveti Allah için olacak. Allah adına bir hayat yaşandığında mutlaka bir kavga, mutlaka bir çekişme meydana gelecek, birileri rahatsız olacak. Ama biz onlara kulak asmadan yönümüz Allahu Teala'nın yönü kıble ve hemen hayatı Allah adına yaşamanın da en güzel hali secde bizde hiç eksik olmayacak. Bu secdeyi namazla birlikte de düşüneceğiz tabii ki. Müslümanın 5 vakit namazı var. Ama bunun dışında da kullukları, fırsat buldukça, imkan buldukça namazları olacak. Gecesinde, gündüzünde namaz bölümleri olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendiğimiz 5 vakit namazın dışında da namazlar var. Müslüman bunlara yöneliyor. Dolayısıyla secdeleri çoğaltmak, namazları çoğaltmak anlamına da gelecektir. Secdeleri çoğaltmak, secdedeki duruşlarımızı çoğaltmak anlamına da gelir. Uzatmak.
Biliyorsunuz tekrar en başta söylediğim bir hadis-i şerif vardı. Yani kulun Allah'a en yakın olduğu an, hal, secde halidir. Ve o halde yapılan dualar daha kabul edilen dualardır. Uzun secdelerde uzun dualarımız ve isteklerimiz, Allah'a arz edişlerimiz olabilir, olsun diyor bu hadis-i şerif bize. Rabbim gücümüzü, kuvvetimizi artırsın. Hayat zorlu, İçinde bulunduğumuz dünya secdesiz bir dünya. Yani kulluğa imkan tanımayan, kulluğu özendirmeyen, beş vakit namazı böyle zorlu bir şekilde kılabildiğimiz, kılabilen kardeşlerin, kılamayanların ise mutlaka buraya doğru koşmaları, yürümeleri gerekiyor. Ben müminim diyen, iman iddiasında bulunan her Müslümanın hayatını namazlandırması gerekir. Çünkü kul olmanın birinci şartı Allah'ın kelamını okuyup anlamak, ikincisi yani imandan sonrakileri söylüyorum. Sonra namazdır, sonra infaktır. Bu bakımda Müslümanın namazına yönelmesi, namazla birlikteliğini çoğaltması gerekiyor. Ve beş vakit namazın dışında da namazlarla yardımlanması gerekiyor kendini. Vakit bulacağız, fırsat oluşturacağız. Ve secdelerimiz olsun, dualarımız olsun. Hatta şu şekilde bir ifade de kullanıyorum. Bazen namaz kılamadıysanız, gece namaz kılacak mecal bulamadıysan kendinde, bari bir secdeye kapanıver. Rabbim Rabbim diye Allah'tan istekleri de bulun. Bu seni daha güzel secdelere, bu seni daha güzel namazlara sürükleyecektir, götürecektir. Yani olur mu, caiz mi, nasıldır filanını sormayalım. Şöyle devam edelim. Yani kulluğun derecesini ne kadar yükseltebilirsek bereketler o kadar gelecektir. Allah gayretimizi artırsın. Yolunda olmamızı çoğalsın inşallah. Secdeyi bütün bir hayata taşıyoruz. Allah için yaşamak. O zaman secdeyi böyle anlayalım isterseniz. Allah için yaşamak ve bunun sembol davranışı Allah'ın önünde eğilmek, onun önünde secdeye kapanmak. Bütün vücudum, bütün bedenim sana ait Allah'ım, bütün malım, mülküm sana ait Allah'ım. Ben her şeyimle seninim. İşte alnım en şerefli yerim ama ben bunu senin önünde yerlere sürüyorum. Benden razı ol. Benim istediğim senin rızandır. Sen benden razı olduğunda bütünüyle mutluluk bana gelecektir. Bilincini Müslüman kalbinde oluşturuyor. Bu imanla çoğaltıyoruz. Secdeler çoğaldıkça cennet yolda kolaylaşacak. Buna imanımız var Peygamberimizin bu beyanından. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.